İçinde bulunduğumuz laboratuvarlar Koç Üniversitesi Translasyonel Tıp Araştırma Merkezi'nin laboratuvarları. Bu laboratuvarlarda biz basitçe izah etmek gerekirse nitelikli bilgi üretiyoruz ve elde ettiğimiz bilgileri hızla hasta yatağına ulaştırabilecek yeni, yenilikçi teknolojileri sağlık alanında hayata geçirmeye çalışıyoruz. Burada gerek mühendislikten, gerek fen bilimlerinden, gerekse tıp alanındaki nitelikli araştırmacıları bir arada klinikte karşılaştığımız sorunların çevresinde bir araya getirerek çalışmalarını bir altyapı sunuyoruz. Tabii ki Koç Üniversitesi ve Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi sağlık alanında hem araştırmada hem eğitimde hem de sağlık hizmetinde gerçekten çıtayı ülkemizde yukarılara taşımış durumda. Verdiğimiz sağlık hizmetlerinden bir alanda organ nakli. Koç Üniversitesi Hastanesi'nde kurulan organ nakli merkezi nitelikli çalışanları, alanındaki uzman hekimler ve yılların getirdiği tecrübeyle birlikte organ nakli alanında gerçekten Türkiye'de önemli bir merkez olma yolunda hızla ilerlediler. Tabii ki verilen sağlık hizmetini sadece bir hizmet olarak bırakmak değil, hem sağlık hizmetinin kalitesini arttırmak hem de organ nakli konusunda gerek Türkiye'de, gerek bölgede, gerekse dünyada bir lider konuma ulaşmak bizim arzularımızdan bir tanesiydi. Verilen sağlık hizmetini araştırmayla da taçlandırarak bu konuda önemli bir merkez olacağımız inancıyla yola çıktık. Bu kapsamda geçen yıl 2019 yılı içinde açılmış Avrupa Birliği'nin Ufuk 2020 olarak adlandırılan Mükemmeliyetin Yayılımı ve Katılımın Genişletilmesi programı dahilinde Era Chair dediğimiz, Era Kürsüsü adını verdiğimiz bir fona başvurduk. Nihayetinde Türkiye'de ilk kez Era Chair'i almanın gururunu yaşıyoruz. Bu projeyle birlikte gerek Türkiye'nin, gerek bölgenin, gerekse Avrupa'nın önemli bir transplantasyon, yani organ nakli immünolojisinde bir mükemmeliyet merkezi olmak arzusundayız. Bu merkez sadece verilen sağlık hizmetinin kalitesini arttırmaya aracı olmayacak, aynı zamanda alanda araştırma, geliştirme ve inovasyon lideri olarak da tüm dünyaya etkilerini yıllar içinde yayıyor olacak. Bu bizim için büyük bir gurur kaynağı çünkü Türkiye'de ilk kez bir üniversite ERA Kürsüsü adı verilen büyük bir Avrupa Birliği fonunu almaya hak kazandı. 5 yıllık süre zarfında 2,5 milyon euroluk bir destekle hem bu alanda insan kaynağı yetiştirmeye destek vereceğiz, hem de organ nakli immünolojisi konusunda yapılacak araştırmalarla üreteceğimiz, geliştireceğimiz kitlerin ticarileştirme sürecini de tamamlayarak ülkemize biyomedikal alanda önemli bir katma değer kazandırabileceğimizi düşünüyoruz. Bu merkez yürüteceği araştırmalarla birlikte alınacak, nakledilecek organın kalitesinin arttırılması, organ rejeksiyonu dediğimiz istenmeyen durumların önlenmesi, azaltılması ve nihayetinde de nakledilen organın fonksiyonunu korumak ve fonksiyon süresini uzatmak için gerekli olan temel bilgileri üretecek bir immünoloji araştırma merkezi olacak. Elbette yapılacak araştırmalarla elde edeceğimiz çıktılar sadece bizim hastanemizde klinik hizmet verdiğimiz, hayatlarına dokunduğumuz hastaların değil, gelecek dönemde bölgenin, Avrupa'nın hatta dünyanın bu konuda problem yaşayan tüm hastalarına dokunma şansını bize vermiş olacak. Bunun için son derece mutluyuz.